MasterChef'te bu haftanın 3. yani son takım dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. MasterChef tarihinde bir ilk. Bakın şefler yarışmacılara nasıl bir program hazırlamışlar. Herkesi bir anda panik yaptıran ve hayrete düşüren o olay ne? Bu haftanın 3. dokunulmazlığı tatlılar. Ve bu dokunulmazlığı bakın hangi takım kazandı. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te sürekli olarak son zamanlarda bir rutine binildi. Yani 8 yıllık yarışmada neredeyse hiçbir yenilik olmadı. Ve bu da artık MasterChef severleri belli bir noktadan sonra sıkıyor ve zorlamaya da başlamıştı. Survivor sürekli olarak kendini revize etse de MasterChef'te dokunulmazlık oyunu, ödül oyunu ve kim elendi? Yeni hiçbir şey yok. Durum böyle olunca da oldukça fazla sitem vardı. Ve şefler bugün yeni bir şey denediler. Yarışmacılara ilk başta şefler bakın size 9 tane tatlı verdik dedikleri anda hadi buyurun başlayın deyince tüm yarışmacılar koştur koştur yukarıdan indi ve hepsi birer tatlının peşine geçti. Ve şefler dedi ki isteyen her yere herkes yardıma gidebilir. Hiçbir problem yok. İsterseniz bir tatlıyı 10 kişi yapın, isterseniz bir. Deyince ilk başta ortalıkta baya bir kaos ve eğlenceli dakikalar görüldü. Hatta Barış ve Sezer bildiğimiz gibi neredeyse düşmanlar. Fakat onlar bile konsept gereği birbirlerine yardım etmek zorunda kaldılar. Bazen bir tatlının başına 6 kişi bile doluştu. Ve bu tarz yenilikler MasterChef severleri gerçekten heyecanlandırıyor. Arkadaşım sen MasterChef'te neleri görmek istersin? Sence nasıl yenilikler getirilmeli? Ve sen bu sezonu beğeniyor musun? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu haftanın son yani 3. takım dokunulmazlığını tekrardan maviler kazanacaktır. Çünkü tatlılar çok fazla el işçiliği isteyen tatlılar. Ve mavi takımdan bir kişi hiçbir tatlıyı almayarak sürekli her istasyonda koştu. Ve bu da gerçekten çok önemliydi. Bu yüzden bu haftanın son dokunulmazlığını da maviler kazandı. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.